Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tercihlerle alakalı konuşacağız. Tercihlerle alakalı özellikle soru gelen kısımlardan bir tanesi yerel yerleştirmede denilen adrese dayalı tercihlerin nasıl gerçekleşeceği kısmı. Son iki yılda yapılan tercihler doğrultusunda bilgileri sunacağız. Bu yıl itibariyle iki bin yirmi için yeni bir kılavuz daha yayınlanmadı. Fakat iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda yapılan tercihler doğrultusunda adrese dayalı sistemin işleyişi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi bildiğimiz gibi tercihlerimiz iki kısımdan oluşuyor aslında. Sınavla alan okullar ve adrese dayalı olan okullar. İlk başta puanımız ne olursa olsun mutlaka adrese dayalı okullardan tercih yapmak zorundayız. Çünkü adrese dayalı okullardan tercih yapmadığımız takdirde sınavla alan okullar için tercih kısmı bize açılmıyor. O yüzden her öğrencinin mutlaka adrese dayalı tercih yapması gerekiyor. Tabi adrese dayalı tercih yapmanın da belli bazı kuralları var. Burada esas dikkat etmemiz gereken şey iki tane kuralımız oldu. Bunlardan bir tanesi ilk üç tercihimizin mutlaka kendi ikametgah bölgemizdeki okullardan olması gerektiği kısmı. Ve diğer önemli bir kural ise e, aynı okul türünden en fazla üç okul yazabileceğimiz kısmı. Bu ikisini bilmek çok önemli. Doğru bir tercih yapmak adına çok önemli. Çünkü birçok veli ve öğrenci bu konuda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Şimdi bu kısımla alakalı en fazla soru gelen noktalardan bir tanesi, hocam diyelim ben Beylikdüzü'nde oturuyorum, Büyükçekmece'de adrese dayalı olarak yerel yerleştirmeyle alan bir okulu yazabilir miyim kısmı. Teknik olarak baktığımızda yazabiliriz. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Fakat biraz önce ilk başta söylediğim kuralı hatırlayalım. İlk üç tercihimiz mutlaka kendi bölgemizdeki okullar olacak. Dolayısıyla biz adrese dayalı tercih ekranına geldiğimizde altta bize kendi bölgemize göre yazabileceğimiz okulların listesi çıkacak ve ilk üç tercihimizi bunlardan yazmak zorundayız. Dolayısıyla biz komşu ilçe dediğimiz farklı bir ikametgahtan okul seçeceğimiz zaman bunları dördüncü veya beşinci tercihimize anca yazabiliyoruz. İlk üç tercihimize yazma hakkımız yok. Peki o zaman bizim komşu ilçe dediğimiz okulları kazanma şansımız nedir? Özellikle burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci bir kural olarak sizlere şunu bahsetmiştim. Aynı okul türünden en fazla üç tane e, yazabiliyoruz. Şimdi diyelim ben Beylikdüzü'ndeki okulları yazdım. Fakat aynı zamanda Büyükçekmece'deki bir Anadolu Lisesi'ni de yazmak istiyorum. Evet, tercih listemize ekleyebiliriz. Fakat burada şöyle bir püf noktası var. Bunu unutmamamız lazım. Kuralımız neydi? İlk üç tercih kendi okulu, kendi bölgemizden. O zaman ikinci kuralda da bunu birleştiriyoruz. Aynı okul türünden üç tane yazabileceğimiz kısmı. Dolayısıyla biz bu sefer Büyükçekmece'den bir Anadolu Lisesi yazmak istediğimizde tercih sıralamamız şöyle olması gerekecek. İlk üç tercih kendi bölgemizden olacağı için kendi bölgemizden iki tane Anadolu Lisesi yazdıysak bir tane meslek ya da İmam Hatip yazmalıyız ki üç tane okul aynı türden yazabiliyorduk. Dördüncü sıraya biz komşu ilçedeki Anadolu Lisesi'ni yazalım. İşte burada buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sistem bizim puanımıza göre değerlendirme yaparken sonuçta birinci tercihimizden başlayacak. Olmadıysa iki, olmadıysa üç, dört, beş diye gidecek. Şimdi ben birinci sıraya kendi bölgemden Anadolu Lisesi'ni yazdım. Baktı sistem puanım yetmedi. İkinci sıradaki Anadolu Lisesi'ne bakacak. Baktı diploma notum düşük. Bu sebepten dolayı buna da puanım yetmedi. O zaman üçüncü sıradaki tercih listemde olan okula bakacak. E ben komşu ilçeden Anadolu Lisesi yazmak için oraya meslek ya da İmam Hatip yazmak zorundaydım. Eğer bu şekilde yaptıysam listeme, e, bu okulların diploma notları biraz daha düşük olduğu için sistem beni otomatikman üçüncü yerleştirmeme e, kazandı diye işlemini gerçekleştirecektir. Dolayısıyla dördüncü sırada yazdığımız ya da beşinci sırada yazdığımız komşu ilçedeki Anadolu Lisesi bizim için aslında bir nevi ölü tercih olacaktır. O yüzden özellikle ilk yerleştirmelerde işi riske atmamak adına mutlaka kendi bölgemizdeki bir Anadolu Lisesi'ne yerleşmeye bakalım. Daha sonra nakil süreçlerinde farklı yollar izlenebilir. Okullar başladıktan sonraki süreçte boş kontenjana göre farklı il, e, ilçelerdeki okullara talepte bulunabilir. Ama ilk etapta adrese dayalı yerleştirmede hedefimiz bizim kendi bölgemizdeki olan Anadolu liselerinden araştırmalarımıza göre, fikirlerimize, edindiğimiz bilgilere göre en iyi olacak şekilde listeyi sunmak şeklinde olması gerekiyor. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sorularınızı yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Başarılı bir tercih dönemi geçirmeniz dileğiyle.